Ona yaramayalım abi. Sürdüğümüz motor Barkın da gelse, altın elbiseli adam da mezarından kalkıp gelse dese ki size ulan sürdüğüm motor çok boktanmış. İplemeyin abi. Sen memnunsan dünyanın en güzel motoru.
Bak geliyor şimdi.
Sensizlik. Bezmişəm daha yalnızlıqdan, gel gülüm gülüm gel. Sonra qorxuram ki geç olsun indi sen.
Ulan sen döndükçe insanlar mutlu oluyor, insanlar döndükçe adı kahpe oluyor. Senin verdiğin mutluluğu insanlar veremiyor. Es deli deli rüzgar.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Doğru yoldan gitsek hayat, yanlış yoldan gitsek devlet baba izin vermiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Dert mi oldum? Lan oğlum bu gördükleriniz hiçbir şey. Daha da çok olacağım.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Annemin bir lafı var. Sevdiğini alamadıysan aldığını seveceksin. Aldığını seveceksin baba. Sevmeye çalışacaksın.
Uf be, amanate bak bebeğim gibi.
Bir egzoz sesiyle başlamıştı hayallerimiz, bir fren sesiyle son bulacak yaşantımız.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok.
I'm gonna pop some tags, only got twenty dollars in my pocket.